Bu Allah'ın cezası dedektifi hiçbir yerde bulamıyorum ya.
Bay Phillips.
Ne işin var senin burada yine?
Ay yolumu kaybettim de.
Yolunu mu kaybettin?
Ay evet. Yani sizin dediğiniz gibi yangın merdivenlerinden aşağı kata inmiştim.
Tamam işte doğru.
Yanlış kata çıkış yapmışım ama.
Yanlış kata mı çıkış yapmışsın?
Evet.
Sonra?
Sonra o kattaki yangın merdivenlerini aramaya başladım da buraya geldim.
Bulabildin mi bari?
Bulamadım, buraya geldim diyorum ya. Bir de Rooney ile burun buruna geldim.
Kocanla.
Evet.
Ne?
Korkmayın Bay Phillips, onu atlattım. Bizim ölü polis hafiyesine ne oldu, ben onu merak ettim asıl.
Bizim polis hafiyesi en son gördüğümde aşağı asansörle inip çıkıyordu canım.
Kendi kendine.
Kendi kendine. Bizim abiye dirildi.
Ay hortladı mı yoksa?
Vallahi hortladığımı bilemeyeceğim ama eğer içimizden biri senin kocanla yani Ronnie ile karşılaşırsa hortlayacağımız kesin. Hadi canım sen ofisine dön. Hadi gel.
Bay Pigden yok muydu? Bir baksaydım.
Kim bilir ne cehennemdedir. Size nasıl yardımcı olabilirim bayım?
Aslına bakarsanız ben de bilmiyorum. Bunu söylemek biraz zor ama sanırım ben hafızamı kaybettim.
<laughs> Girsenize içeriye. Buyurun, oturun şöyle buyurun. İstirahat edin. <laughs> Demek hafızanızı kaybettiniz. Ne üzücü bir olay.
Evet, çok üzücü. Adımı bile hatırlamıyorum.
Ay ne fena.
Ayrıca bu otele neden geldim? Bir türlü bulamıyorum.
İnanmıyorum.
Bir dakika! 648 numaralı daireyi hatırlıyorum hayal meyal. Siz yine tanışmamıştık değil mi?
<laughs> Yok canım, ben sizi hayatımda hiç gördüğümü sanmıyorum. Bakın, özel kalem müdürü. Kendisi doktordur. Birazdan buraya gelir. Size bu konularda yardımcı olabilir. Buyurun şöyle oturun siz.
Doktor mu? Şansım var demek ki.
Gerçekten de çok şanslısınız.
Bay Phillips, Bay Phillips.
İşte iyi insan da lafının üstüne geldi.
Çok şükür sizi bulabildim.
Nerelerdeydin doktor? Merak ettik yahu seni.
Beni yan dairede bekliyor.
Doktor, şu anda daha önemli meselelerimiz var. Bay Livingston.
Beni yan dairede bekliyor. Livingston mı?
Bakın bu zavallı, bakın. Bakın bu zavallı hasta sizden yardım ve şefkat bekliyor doktor.
Ben de sizi yeniden öldü sanmıştım.
Zavallıcık hafızasını kaybetmiş de.
Hafızanızı kaybettiniz demek.
Evet öyle. Adımı bile hatırlamıyorum.
Ayrıca bu otele niçin geldiğini bile hatırlamıyormuş.
Ay ne korkunç.
Bu odayı sanki hatırlıyorum.
Yok canım.
Sonra o pencereyi de. Bir dakika.
Çok çalışıp beyninizi yordunuz herhalde efendim.
Ben dışarıdaydım. Camı açtım, kafamı içeri uzattım. Sonra... Sonrasını hatırlamıyorum.
Bakın, bence sizin istirahate ihtiyacınız var, öyle değil mi doktor?
Evet, çok çalışıp beyninizi yordunuz herhalde.
Ne iş yaptığımı bile hatırlamıyorum. Polis 80'i olacak.
Oy, olmaz, olmaz.
Polis falan olur mu canım? Polis de nereden çıktı şimdi?
O zaman otelin müdürünü göreyim.
Hayret.
Olur mu?
Bakın beyefendi, siz çok çalışıp kendinizi yormuşsunuz. Hem de fazlasıyla. Bence siz hastayı hemen yatağına yatırmalısınız doktor.
Bu çok iyi bir fikir bence.
Hadi onu hemen yan daireye yatırın.
Bu hiç iyi bir fikir değil bence.
Doktor, bakın bu dairede trafik biraz hızlı.
Yan dairenin de buradan kalır yanı yok ama. Size sabahtan beri bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Doktor, sizi anlayamıyorum pek. Yan daire hadi.
Sabahtan beri size anlatmaya çalışıyorum.
Ne?
Ben hastayı yatırayım, sonra size olanları anlatırım, olur mu?
Hadi çabuk.
Param elimden kaçtı. Şu Pigman denen herifi de hiçbir yerde bulamıyorum.
Rooney, neden bir de yan daireye göz atmıyorsun canım? Evet.
Hayır!
Doktor, neden Rooney'nin yan daireye bakmasını istemiyorsunuz?
Çünkü Bay Pigner'ın orada olmadığını biliyorum da ondan.
Nerede be?
Nerede? Otelin kapalı yüzme havuzunda. Biraz önce onunla birlikteydik. Birazcık yüzdük. <laughs>
Bu şerefsizi elime geçirirsem.
Derisini yüzeceğim onun! Bir dakika! İçimde garip bir his var.
Yoktur, yoktur.
Beni tanımadığınıza emin misiniz?
Tabii ki tanıyorum.
Sen
Sen Bay Phillips'in üşütük kardeşi Stanley'sin.
Senin kardeşin Stanley miyim ben?
Durun size anlatayım, gelin.
Senin kardeşinim Stanley'im demek. O zaman sen benim abimsin.
Ay sen ne zeki bir kardeşsin öyle.
Gel de çık işin içinden. Al.
Evet, neden anlatmadınız?
Neden anlatmadık? Çünkü senin hafızan sürekli gidip geliyordu kardeşim. O yüzden.
Bay Phillips, size bir şey anlatmam gerek.
Dur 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 dur. Ben önce hastayı yatağına yatırayım da sen de şu kapıya bak. Yatağına yatırayım, kapıya bak.
Tamam.
Teşekkürler Richard. Sen harika bir abisin.
Canım benim.
Kim o? Heh, gel. Sen içinde.
Size yatak yapayım mı?
Gerek yok. Yatakların hepsi meşgul.
Nasıl yani? Ben anlamadım.
Yani doğrusunu istersen ben de hiçbir şey anlamadım. Sen git. İhtiyacın olursa ben seni çağırırım, olur mu?
Peki.
Hadi bakalım. Çık. Ay.
George?
Bir sen eksiktin. Alt yerime gitsene.
Nerede kaldı? Seni merak ettim. Alt tarafı Richard'ın sabahını alıp gelecektin.
Bulamadım da ondan geciktim canım.
Ha, o yatak odasındadır.
Yok, orada değildir.
Ay nerede olacak canım, oradadır.
Ama Bayan Phillips, benim artık ona ihtiyacım olmayacak ki.
Alemsin George.
Hadi Bayan Phillips, siz şimdi gidin, ben 5 dakika sonra geliyorum, olur mu?
Hiçbir yere gitmem sensiz. Hem bu özel gece için şampanya da ısmarladım.
Ne güzel. Hadi Bayan Phillips, lütfen, lütfen gidin, lütfen.
Hiçbir yere gitmiyorum dedim.
Sen eksiktin.
Her tarafta sizi arıyorum ya.
Ben onu yan daire için ısmarlamıştım.
Biliyorum. Biliyorum da orada kimseyi bulamayınca burada toplandığınızı hemen anladım.
Hadi sen onları yan daireye götür.
Öyle yapayım bari.
Öyle yap bari.
Geldiğim yoldan geri döneyim.
Dön. Hadi.
Bu arada
Siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mı? Gider misin sen? Al hadi al. Al. Hadi Bayan Phillips. Siz de hemen gidin lütfen.
Hadi gel beraber gidelim hadi.
Bayan Phillips. Ya Bay Phillips'e yakalanırsak?
Merak etme. Onu unuturum. Sabaha kadar sürecek.
Ya geleceği tutarsa? Bayan Phillips. Bayan Phillips. Çok şükür. Gel bakayım. Gel, gel. Çok şükür iyisin.
Ay, o ne şiddetli bir öpüştü öyle çok.
Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Buraya gel.
Kim o? Ben bir şey yapmadım.
Burada neler olup bittiğini öğrenebilir miyim Bay Pigden?
Gladys hemşire?
Öldürecek az daha. Nasıl bu kadar zalim olabiliyorsunuz anlayamıyorum.
Gladys hemşire?
Yaptıklarınız aklım almıyor bir türlü. Bugüne kadar evine bağlı, annesine saygılı, efendi kusursuz bir insandınız. Ne oldu size böyle birdenbire?
Gladys hemşire.
Sonra bu balayı meselesi de nereden çıktı canım? Annenizin yüreğine mi indireceksiniz?
Ben buraya gelmiştim de.
O kadarını biliyoruz Bay Pigden.
Sonra da...
Sonra da birdenbire evlenip balayına çıktınız.
Gladys hemşire bilmem, yemin ediyorum bilmiyorum. Siz şimdi gidin. Ben eve dönünce her şeyi anneme teker teker anlatacağım. Söz veriyorum. Hadi lütfen, lütfen, lütfen.
Her şeyi öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum ben.
Ama gitmeniz gerek. Lütfen.
O ne şiddetli bir öpüştü öyle George. Yeni eşiniz bu mu?
Bu Bay Phillips'in eşi.
Yani o tuhaf kadın bakanın karısı mı?
Gladys hemşire, siz şimdi gidin. Ben eve dönünce anneme her şeyi anlatacağım. Yemin ediyorum.
Bir saniye. O ne öpüştü öyle George gibi abuk subuk laflar etti.
Kafası güzeldi herhalde canım. Ne bileyim.
Kim bilir orada burada sakladığınız daha kaç kadın vardır.
Doğrusunu isterseniz sayısını ben bile unuttum.
Ay Tanrım, bunları siz mi söylüyorsunuz Bay Pigden?
Gladys hemşire, siz şimdi gidin. Ben eve dönünce anneme ve size teker teker her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum.
Ben her şeyi öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum. Hem önce evlendiğiniz kadını görelim. Nereye sakladınız onu?
Evlendiğim kadın... Ha, o benim karım falan değil bir kere.
Peki kim?
Rakip partinin sekreteri.
Rakip partisi mi?
Evet.
Bay Pigden, siz burada neler karıştırıyorsunuz?
Yemin ediyorum herkesin iyiliği için uğraşıyorum. Yemin ediyorum. Siz şimdi dönün. Annemi daha fazla yalnız bırakmayın lütfen.
Anneniz emin ellerde.
Ama eminim size çok ihtiyacı vardır.
Burada bana ihtiyacı olan biri varsa o da sizsiniz.
Yıldız hemşire, yalvarırım gidin buradan.
Sizi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmeniz gerek ama.
Ay gitmiyorum dedim ya. Üf!
Kararınız kesin demek.
Evet öyle.
Öyleyse yan daireye geçelim.
Yan daire. Ya burası dururken neden oraya geçiyoruz ki?
Çünkü yıllarca bu anı bekledim. Size deli gibi aşığım Gladys hemşire.
Beni şımartıyorsunuz Bay Pigden. Ay ama ben sizin dediğiniz kızlardan değilim.
Gözlerimi senden alamıyorum bir türlü.
Ay bildim.
Çıldırdımsa senin yüzünden çıldırdım. Bildiğin kuş.